Herkese selamlar çok değerli dinleyicilerim. Bol köpüklü Türk kahvelerinizi hazırlayın. Bugün sizlere uzun zaman önce okuduğum ve sonrasında filmini izlediğim bir kitaptan bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyorum. Eserimiz Markus Zusak tarafından yazılmış olan ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'da geçen dokunaklı bir romandır. Liesel Meminger, annesi tarafından üvey ailesi Hans ve Rosa verilmek üzere Almanya'nın küçük bir kasabasına gönderilir. Bu yeni hayatında Liesel kelimeler ve kitaplar aracılığıyla dünyayı keşfetmeye başlar. Ne acıdır ki ilk kitabını, yani Mezar Kazıcı'nın ilk kitabını kardeşinin cenazesi sırasında bulur ve çalar. Hans Hubermann Liesel'e okumayı öğretir ve aralarında güçlü bir bağ oluşur. Liesel'in kitaplara olan ilgisi onu kitap çalmaya yönlendirir. En sık kitap çaldığı yerlerden biri kasabanın belediye başkanının evin, evinin kütüphanesidir. Bu süreçte Liesel, Max adında Yahudi bir sığınmacıyla da arkadaş olur. Max, Hubermann'ların bodrumunda saklanır ve Liesel ile derin bir dostluk kurar. Roman boyunca savaşın getirdiği yıkım, Nazi Almanyası'nın acımasızlığı ve insanların birbirine olan bağlılığı ve direnci işlenir. Liesel'in kitaplarla kurduğu bağ, onun hayatta kalma mekanizması haline gelir. Kitaplar, Liesel'in dünyayı anlamlandırmasına, acılarına katlanmasına ve hayal gücünü beslemesine yardımcı olur. Temalar olarak ele alırsak, kitap bizlere savaş ve yıkımın insan hayatı üzerindeki yıkıcı etkilerini ve insanların bu zorluk karşısında nasıl dayanıklılık gösterdiğini ele alır. Ayrıca dil ve edebiyatın gücünü de anlatmıştır kitap bizlere. Kitapların ve içindeki kelimelerin Liesel için bir kaçış ve güç kaynağı olduğunu da göstermiştir. Son tema olarak insanlık ve şefkate de değinmiştir kitap. Liesel, Hans, Rosa ve Max'ın birbirlerine gösterdiği şefkat, insan ruhunun en karanlık zamanlarda bile parlayabileceğini göstermiştir. Kitapta ayrıca şöyle bir söz de vardır. Size bir not, hepiniz bir gün öleceksiniz. Bu söz kitabın aslında ölümün bakış açısından anlatıldığını ve ana karakter olan Liesel'in hayatına odaklanıldığını gösterir. Şu günlerde çokça ihtiyacımız olan barış dolu bir dünya dileğiyle huzurlarınızdan ayrılıyorum. Yeni bir inceleme podcast'inde görüşünceye dek hoşça kalın.